Büyük Plan kanalından selamlar. Geçtiğimiz yıl Pakistan ile Hindistan arasında yaşanan dört günlük çatışma sonrası ilişkiler görece gerilmişti. Bu süreçte Hindistan'da Türkiye'ye karşı ticaret ve ekonomik baskı adımları gündeme gelmişti. Türkiye'ye yönelik bu olumsuz kamuoyu ve yaptırım eğilimi, Türk firmaları için Hindistan pazarında zorlayıcı bir ortam yaratmış, Türk şirketleri ve ürünlerine karşı boykot çağrıları yapılmış, hava taşımacılığı ve ticaret ilişkileri de gerilimin etkisi altında kalmıştı. Ancak son gelişmelerde Hindistan cephesinden beklenmedik bir geri adım geldi. Hindistan'daki önde gelen enerji ve çevre firmalarından biri olan Carbon Masters India ve Sataram Alternative Fuel Energy şirketi, Türkiye'den bir mühendislik firmasıyla ortaklığa imza attı. Bu ortaklık çerçevesinde yenilenebilir enerji alanında yeni bir tesis kurulması için Türkiye merkezli I O N A Engineering ile anlaşmaya varıldı. Yeni Delhi'de düzenlenen Hindistan Enerji Haftası etkinliğinde açıklanan bu anlaşma, Hindistan'ın Türkiye ile işbirliğine ticari anlamda yeniden kapı açtığını gösteriyor. Projeye göre, Bangalore kentinde biyogaz ve atık enerji tesisi kurulacak, Türk firma, tesisin tasarımı, ekipman tedariki ve devreye alınması gibi süreçlerde danışmanlık verecek. Bu gelişme, Pakistan-Hindistan çatışması sonrası yaşanan gerilim bağlamında dikkat çekici. Uzun süre Hindistan kamuoyunda olumsuz etkiler yaratan Türkiye karşıtı tutum bir ölçüde yumuşuyor ve ilk somut işbirliği adımları atılıyor. Bu durum, iki ülke arasındaki ilişkilerde ticaretten teknolojiye, enerji sektörüne kadar yeni işbirliği fırsatlarının doğabileceğine işaret ediyor. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.